AK Parti'yim dediniz. AK Parti desteklediğinizi söylediniz.
Evet. Ya verdiğimi söyledim.
Yani AK Parti desteklediğinizi söylediniz. O yüzden onu soruyorum. AK Parti'ye oy verdiğiniz partinin eee, bir simgesi var, bir işareti var biliyorsunuz. Ampul simgesi var, bir de Rabia işareti var.
Evet. Evet.
Böyle yapıyorlar mesela.
Evet.
Bu işaretin anlamı nedir acaba biliyor musunuz?
E, İnan hiç, hiç onu araştırmadım.
Niye abi?
Bilmiyorum ki.
Ampul simgesinin manası ne? Hadi belki o yapılan bir işaret de partinin...
Ya şimdi ampul, ampul simgesine bakarsan yani bir sürü mana çıkartırsın. Ben şöyle evimde ampul ver, e, ışığı diyor. Ben benim ışığım diye derim. Başkası başka türlü düşünür. Yani o onu nereye çekersen öyle gider.
Tamam yok. Yani içerisinde bir misyonu ya da vizyonunun olduğu bir açıklama yok mu yani?
Yani ama bilemem ki ama şimdi şöyle bir söyleyeyim.
Okumadınız mı?
Ee, onu yaparken insanların ne düşündüğünü, ne amaçla yaptığını bilemem ki.
Ya şöyle şimdi atıyorum Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir altı ok simgesi var biliyorsunuz.
E, tamam.
Atatürkçü, laiklik, cumhuriyetçilik, bu değerlere esas alarak o altı okun her birinin bir anlamı var.
Tamam.
Yani o ampulün de bir anlamı var, Rabia'nın da bir anlamı var.
Tamam ama e, onlar onu öyle öyle düşünüyorlar.
Ben onu biliyor musunuz diye.
Acaba öyle mi yani? Yani acaba öyle mi acaba? Altı okun anlamı öyle mi onu bilmiyorum.
Ya öyle mi değil mi değil. Siz oy veren olarak, siz o partinin peşinden giden bir birey olarak sadece soruyorum.
Evet. Bak giden demiyorum bak ben bakıyorum mevcut duruma.
Hayır, tamam destekleyen diyeyim o zaman. Tamam destekleyen diyeyim o zaman.
Yarın kim iyiyse ona veririm.
Peki yarın M H P iyi olursa M H P'nin he, M H P'nin üç hilal var mesela, onu biliyor musunuz?
M H P'ye veririm. Niye vermeyeyim ki? M H P'de bir Türkiye Cumhuriyeti Partisi. Evet. Yani onu biraz biliyorum. Hani Osmanlı'dan gelen yani üç kıtaya birden hakim olduğunu yani üç altı kıta vardı ya dünyada. Üçüne biz hakimdik. Hani onu e, simgelediğini öyle bir söylemde vardı yani.
Peki bu bozkurt işareti yapıyorlar. Onun da manası ne?
Onu da bilmiyorum.
Ülkücüler yapıyor ya.
Ülkücü de yapıyor. Onu benimsemişler. Ya tamam onu insanlar e, bir şirketleri düşün, bir araba markalarını düşün. Kendine bir ablem yapmış, marka yapmış. Ben diyor bunu benimsiyorum.
Ama manası var yani.
A, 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 hiçbir şey manası yok.
Bir alt metni var alt.
Yani o da onlar da onu benimsemiş M H P'li milliyetçi arkadaşlarım.
Mesela Audi'nin işaretini biliyorsunuz.
Tamam işte.
dört, dört tane halka var.
Evet.
Güvenlik, işte tasarruf, konfor ve kaliteyi simgeliyor mesela.
Tamam. TOGG ne mesela? Örneğin biz de, biz de yaptık TOGG'un mesela.
TOGG mesela şöyle iki tane e, büyüktür küçüktür işareti var.
Evet. Evet. Evet.
Geçmişten geleceğe anlamına geliyor. Bak ben biliyorum mesela.
Anladım ama, ama yok yani sonuçta herkes bir ablem yapıyor.
<laughs> Ki alacak durumum da yok abi.
Herkes kendisini yok, anladım.
Bir buçuk milyonum da yok yani ha.
Ama daha sonra alacağız şu an ama.
Ne zaman alacağız abi? İkinci ele düşünce mi?
İkinci ele değil. Şu anda Türkiye şu anda çok e, kaliteli bir yani benim e, tahmin ettiğim kadarıyla içine de bindim sürmedim ama çok kaliteli bir şey yaptı. Neden? Çünkü önce bir yurt dışı bir dakika bir dakika bir dakika abi öyle değil ki bak bu marka olacak.
Tadı, tadımlık mı? <laughs> Bindim, kıçımı koydum geri indim.
Şimdi önce sen onunla şimdi onunla sen şimdi yurt dışı piyasalarla yurt dışı bu markalarla e, rekabet edebilmen için önce en iyisini yapman lazım.
Abi sürmedim bindim diyorsun ama o yüzden soruyorum.
Tamam biz alamıyoruz. Belki onlarla rekabet oluştuğu zaman, pazar oluştuğu zaman belki daha sonra e, bizim de alabileceğimiz e, e, uygun ekonomik e, paketler çıkar. Çıkacaktır da yani. Daha yeni yapıldı.
İnşallah.
Dur bakalım bir ya.
Umut fakirin ekmeği bakalım.
Umu, ya, o, ya, ya siz, siz de biliyorsunuz gerçeği ama yani e, neyin olduğunu siz de biliyorsunuz.
<laughs> İnşallah. İnşallah. Abi şöyle bir şey var. Şimdi yedi yüz sekiz yüz bin liraya gelen bir araba buraya üç milyona giriyorsa, bak onu anlatıyorum ben de işte.
Şu anda Türkiye'de şu anda Türkiye'de bir milyona sıfır araba elektrikli demiyorum. Benzinli veya dizel. bir milyon altında bir tane araba göstersin bana.
Yok işte.
Yok işte. O da o yok. Ona, o da olmayabilir.
Gerçi var. Hyundai falan filan var da.
Yani elektrikli yok.
Elektrik yok. Evet.
Yani sen dedin ya işte bir milyon, bir buçuk milyon çok pahalı.
Bir buçuk, bir dört yüz falan aşağı.
bir dört yüz evet. Ya pahalı mı? Pahalı alamıyoruz ama yapacak bir şey yok.
Ama bizim için üretildi.
Yani biz her şeyi almak zorunda mıyız? Her şey çıktı ya. Her şeyi alırsak.
Ama bize üretiliyor yani.
E, tamam üretiyorlar, bekleyelim biraz daha. Şu anda daha bak.
Mesela sen kendinde mango yeme hakkı görmüyor musun?
Ya görüyorum her şeyin bir zamanı var.
Ha.
Hemen yani hemen bir şey olduğu zaman hemen yani o hakkı göreceğim diye bir şeyim var.
Mesela sen niye ejder meyvesi yemiyorsun? Ejder meyveli smoothie içmiyorsun mesela.
E, sevmiyor, sevmedim sevmedim ben.
Sevmiyor musun? İçtin mi de sevmiyorsun?
<laughs> Yok şeyinden değil mesela.
<laughs> Tadına baktın mı? İçtin mi hiç?
E, yok ben ben öyle şey, şey yapmam.
Belki dünyanın en güzel içeceğidir.
Güzel olabilir ama ben sevmiyorsam ben benim benim ilgimi benim ilgimi çekmiyorsa <laughs> yani istersen dünyanın en pahalı veya da en ucuz içeceği olsun.
Sonuçta başkanımız ba- bilir ağzının tadını. O içiyor.
Benim ilgimi çekmiyorsa benim için de bir değeri yoktur.
Anladım. Peki e, hangi partiye daha yakın hissediyoruz kendimizi? Hangi partiliyiz acaba?
Burasının ne olduğunu biliyorum da ben AK Partiliyim.
Siz AK Partilisiniz. Peki AK Parti'nin biliyorsunuz mitinglerde vesaire yaptıkları bir hareket var, bir işaret var. Rabia işareti deniyor biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu işaretin anlamı, bu sembolün anlamı nedir acaba?
Yani bu sembolün anlamı nedir? Yani dünya beşten büyüktür diyor reis.
Ama dört yapıyor.
Dört yapmıyor mu? Böyle yapıyor.
Ha.
Böyle. Dünya beşten büyüktür diyor. Bunu zaten geçen Amerika'da da bundan bir hafta önce de yine söyledi.
Öyle değil mi?
Söyledi. Yani dünya beşten büyük.
Hayır, onu kaçırmışım demek.
Efendim?
O kadar yani sürekli basın açıklaması yapıyor, onu kaçırmışım.
Bilmiyorum ama aynen öyle.
Dünya beşten büyük anlamına mı geliyor bu yani?
Zaten bak dünya beşten büyüktür diyor.
Nasıl oluyor peki bu tam?
Yani Avrupalılara bu P K K'ya, teröriste karşı olan bugün İsrail'in Filistin'e yaptığını görüyorsunuz.
Hı.
Bugün Rusya Ukrayna'yı biliyorsunuz. Amerika'yı zaten ortalığı karıştırmak için bunları yapıyor.
Yapıyor.
Yani bu
Peki abi şunu soracağım. Ee, ampulün işareti nedir peki? Ya o işaretin manası nedir? O partideki ampul var ya abi. Işık saçan.
onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum açıkçası yani.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Peki teşekkür ediyorum.
Ben
Çok... Hangi partiliyiz acaba? Kimi destekliyoruz?
Hangi parti?
Hangi partilisiniz?
Destekliyor.
Evet. Kime yakın hissediyorsunuz ideolojinizi?
Kardeş. Ya ben, ben M H P'liyim. Ama e, AK Parti'ye oy verdim. M H P beraber oldu. Daha da vermem.
Siz M H P'lisiniz.
Ben M H P'liyim ben. Bizim
Siz bir M H P'li olarak bize üç hilali anlatabilir misiniz? Anlamı nedir? Ya da bozkurt işaretine.
anlamı nedir? Ve M H P olarak biz e, milliyetçi yani anladın mı? Vatan severiz.
Açıklama değil, anlamı. Yani onun bir karşılığı vardır. Mesela e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı ok var biliyorsunuz. O altı okun her birinin bir anlamı var. Bu e, ne bileyim Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşundan beri aynıdır, hiç değişmez. Aynı şekilde M H P'nin de öyle.
Var.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin de öyle. Üç hilalin de bir manası var. Değil mi? Bozkurt işaretinin de bir manası var.
Onu bilmiyorum. <laughs> Onu, onu ben bilmiyorum.
İşte onu soruyorum ben de.
Ama, ama biz de ailece M H P'liyiz. Anladın mı? Ailece M H P'liyiz.
Ailede var mı bilen bu M H P'nin ne, ne anlama geldiğini?
Ailede bizim birader M H P'nin burada işte zaten bak ilçe başkan yardımcısı.
O biliyor mudur?
O biliyordur illa ki.
Biraderi bir arasana abi telefonu. Hoparlöre verelim. Allah kitap aşkına.
Kur'an çarpsın bak inanmayacağım bak.
Bak ara.
Bak yukarı bak şimdi namazdan namazdan çıktım bak eğer ha, ha, tamam, bak yok şimdi tamam bak, bak onu söyleyeceğim işte.
Allah kabul etsin. Namazı Allah kıldı. Bana değil. Şimdi diyorum ki abi bir kardeşi ara. Birader de bana birisi sordu de ne demek de bakın biliyor mu bilmiyor mu?
Tamam. Bak onu söylüyorum bak. Bak.
Aha para çıkarıyor bak. Göz, göz. Diyor ki yani ara ara vereyim diyor.
Onları para yok ben.
Ara vereyim diyor.
Kravat. Bak yok param var var. Allah razı olsun.
Ne diyeceğim bak.
Heh.
Yemin ediyorum sana şimdi namazdan çıkıp biraderle ben üç senedir konuşmuyorum. Birader Dikili'de.
Heh.
İzmir'de Dikili'de üç senedir de konuşmuyorum.
Anladım.
<laughs>
Hangi partiden siz efendim? Kimi destekliyorsunuz?
H D P.
H D P'yi. H D P'nin logosundaki mana nedir, anlamı nedir?
Evet.
Bize açıklayabilir misiniz lütfen?
Yani şöyle birleştirici, tüm halkları simgeliyor. Yani ayrım olmama, olmadan mesela Türk, Kürt, Çerkez, Laz, herkesi, Türkiye'deki her kesimi birleştirici, bütünleştirici bir simge olarak biliyorsunuz o ağaç simgesi onu simgeliyor diye biliyorum.
Yani tüzüğünde de bu mu yazıyor? Bu şekilde mi açıklanmış?
Tüz, yani şöyle benim düşüncem bu. Tam olarak H D P'nin tüzüğünü.
Hı. Ha, siz yorumladınız sadece.
Tabii tabii benim bir seçmen olarak benim düşüncem bu.
Anladım. Anladım. Yok bir vizyonu, bir misyonu, bir e, ne bileyim anlamı tam olarak belirtilir ya.
Ee, misyon olarak ben birleştirici, bütünleştirici olarak baktığını düşünüyorum H D P'nin tüm halklara, tüm kesimlere. Ayrıştırıcı olmadığını düşünüyorum. Özellikle L G B T'ye bakış açısından da biliyorsunuz. Hani bütün partilerin bakış açısı ayrı ama H D P zamanında L G B T bireylerine karşı bütünleştirici, birleştirici açıklamalarda bulundu biliyorsunuz. Her kesime karşı hani ayrıştırıcı değil de sadece bakıldığı zaman Kürt halkını temsil eden bir partiymiş gibi dursa da içinde bütün, e, her kesime ait bir parti olarak, birleştirici bir parti olarak görüyorum ben.
Dostum hangi partilisiniz acaba? Kimi destekliyorsunuz?
C H P.
C H P.
C H P'lisiniz.
C H P abi.
Aynen.
Sen söylemek ister misin? Siz de C H P.
Evet.
Peki bu C H P'nin simgesindeki altı ok var ya, bunların anlamı manası ne biliyor musunuz?
Atatürk'ün ilkeleri mi?
Efendim?
Atatürk'ün ilkeleri mi abi?
Partinin kuruluş ilkeleri olabilir.
Evet.
İşte onlar ama hangileri?
Vallahi bilmiyorum Yaman Bey cevap ver.
Ee, yedinci ok hanımcılık da. Öbür okları bilmiyoruz.
Yedinci ok hanımcılık, bunu Twitter'dan öğrenmişsin, o belli de.
Aynen, onu Twitter'dan öğrendik.
O altı ok öğrenmeden yediye mi geçtin?
Aynen.
Vallahi şimdi abi ben sana çok net bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Açıkçası buna cahillik de diyebilirsin. Yok, yo yo abi bu, bu bir cahillik.
Yok cahillik değil yani, merak.
Biz şimdi tuttuğumuz partinin anlamını bilmiyorsak bu bir cahilliktir. Evet, bunu kabul ediyoruz ama ben şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben açıkçası siyasi parti desteklemeyi sevmiyorum abi. Zorunluluktan C H P destekliyoruz zaten, bunu herkes biliyor herhalde.
Aynen.
Hani sadece mevcut iktidar değişsin diye. Bu da hani bu da bir cahilce düşünce bende ama bilmiyorum. Bizim düşünce şekli bu ya şimdi.
Yok, cahilce düşünce değil. Mevcut iktidar değiştiği sürece bence refaha kavuşuruz diye umuyoruz yani.
Ben siyasi şeye bakmıyorum abi. Benim soframa gelen ekmeğe bakıyorum. O da azaldıkça devletten, hükümetten olduğunu düşünüyorum.
Yani.
Şu anki devlet de bunu bana sağlayamıyorsa benim şeyimi bozuyor yani, kusura bakmasın ama.
Peki dostum, teşekkür ediyorum.
Rica
Çok.